Evet değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki videomuzda program türlerini görmüştük. Eğitim programı, öğretim programı, ders programı vesaire. Şöyle bir şema oluşturalım. Bu eğitim programı, öğretim programı ve ders programı dışında ünite planı ve konu planı da var. Şöyle bir şema oluşturmaya çalışalım. En geniş kapsamlısından en dar kapsamlısına. En geniş kapsamlı neydi? Evet, duydum. Öğretim mi? Hayır. Eğitim programıydı. Ondan sonra öğretim geliyordu. Öğretim programı. Devam etmiştik. Sonrasında gelen ders programı. Ondan sonra gelen ise ünite planı. Ünite planı. En dar kapsamlısı ise arkadaşlar konu planı. Şöyle özelden genele doğru gidersek biz öğretmenler konu planı hazırlarız. Bunlar ünite planını oluşturur. Ünite planları ders programı. Ders programları birleşir. Öğretim programı. Öğretim programları birleşir. Eğitim programlarını oluşturur. Biz öğretmenler göreve başladığımız zaman değerli arkadaşlar konu planı da hazırlarız. Ki buna biz günlük plan diyoruz. Günlük, haftalık planlar. Muhtemelen staj yaparken falan görmüşsünüzdür. Öğretmenler günlük, haftalık, yıllık planlar hazırlar arkadaşlar. Gerçi şu günlük ve haftalık planlar çok fazla hazırlanmıyor. Genellikle yıllık planlarla iş götürüyor. Lakin şunu söyleyeyim. Kıl bir müfettişe denk gelirse sizden günlük plan ister. Günlük plan örnekleri zaten internette bolca bulunuyor. Ki zaten öğretmenin büyük çoğunluğu yıllık planda oturup programı inceleyip hazırlamıyor. Yani olması gerektiği gibi yapmıyor. Ne yaparız? İnternetten hemen arar, hazırını bulur, yerleştiririz. Şu tabloyu unutmayalım arkadaşlar. En geniş kapsamlısı eğitim programı. En dar kapsamlısı ise konu planıdır. Konu planları birleşir ünite planlarını. Ünite planları birleşir ders programını. Ders programları birleşir öğretim programlarını. Öğretim programları ise eğitim programını oluşturur diyelim ve çok önemli bir konuya geçelim. POSNER'ın program tanımlamaları. Burası önemli. Başa yıldız ve ünlem işaretleri bıraktık. Niye? Buradan her yıl bir soru geliyor. Geçen yıl, önceki yıl, ondan önceki yıl, ondan önceki yıl, ondan önceki yıl. Yani çıkmış bütün sorulara bak arkadaşım. POSNER'dan muhakkak bir soru geliyor.
Nedir POSNER'ın şu program tanımlamaları? Başlıkları şimdiden söyleyeyim. Resmi programdır, işte uygulamadaki programdır, örtük programdır, ekstra programdır ki örtük program ki en çok sorulan program türüdür. Onu söyleyeyim şimdiden size. Lakin son 2-3 yıldır örtük değil de ekstra soruluyor. Ama bu yıl bir baktın bize resmi program soruldu. Bir baktın ekstra, bir baktın örtük sorulmuş olabilir. Resmi program nedir? Kısa tanımı şudur değerli arkadaşlar. Resmi program yazılıdır, kağıttadır, dokümandır. Yani program geliştirme uzmanlarınca yazdığı o doküman resmi program oluşturur. Tasarılıdır, resmidir, açıktır, ilan edilmiştir. Nereden ilan edilir? Talim ve Terbiye Kurulu'nun web sitesi var arkadaşlar. Oradan açıp inceleriz. Okulun kasıtlı eğitim amaçlarını açıklar. Şu kasıtlı kasıtsız kelimesine dikkat edin. Birazdan örtüye falan geleceğim. Orada kasıtlı kasıtsız, kasıtsız benim için önemli olacak. Ölçülüp değerlendirebiliyor ve standarttır resmi program. ÖSYM bana resmi programı soracaksa aha şu tanımlardan sorar. Der ki işte POSNER diye biri var. Onun bir program tanımlamaları var. Aşağıdakilerden hangisi işte resmi programın özelliğidir? Şıklarda yazılı olması, dökümün olması, resmi olması, tasarılı olması, açık ve ilan edilmiş olmasını gördük mü resmi program diyeceğiz. Ya da şöyle bir soru gelebilir. İşte POSNER diye biri var. Program tanımları yapmış. İşte o tanıma göre bir program var. İşte yazılıdır, kağıttadır, dokümandır, tasarılıdır, açıktır, ilan edilmiştir. Okulun kasıtlı eğitim amaçlarını açıklıyorsa bu hangi program türüdür? Cevap resmi program olacaktır diyelim. Devam edelim. İkincisi uygulamadaki yani işe vuruk program. Uygulamadaki işe vuruk program nedir diye sorarsak çok kısa tanımı şu. Öğretmenin elinde hayat bulan programdır. Bakın resmi program neydi? Henüz hayat bulmamıştı. Kağıt üzerindeydi. Talim ve Terbiye Kurulu web sayfasından paylaşmıştı, yayınlamıştı. Lakin daha somutlaşmamıştı, pratiğe dökmemişti. Pratiğe dökülen program ise işe vuruk programdır. Öğretmenin de hayat buluyordu. Resmi program standarttır. Ancak uygulamadaki program okuldan okula farklılık gösterir. Allah Allah. Nasıl yani? Değerli arkadaşlar, öğrencilerin hazır bulunuşunu görmüştük değil mi? Hazır bulunuşluk. Hazır bulunuşluk neydi? Ön öğrenmeler. Ön öğrenmeler. Ne demek istiyorum? Şimdi X okulu vardır. X okulun öğrencinin hazır bulunuşluğu çok iyidir. Ön öğrenmeleri yeterli düzeydedir. Yani hızlı öğrenirler. Y okulu diye bir okul vardır. Y okulunun öğrencilerinin hazır bulunuşluğu çok iyi bir düzeyde değildir. Ön öğrenmede eksiklik vardır. Somutlaştırayım. Mesela Galatasaray Lisesi'ne yerleşen öğrencilerin ön öğrenmeleri tas tamam mıdır? Evet, tas tamamdır. Çünkü yapılan o TEOG, MEOG sınavlarında hep 500 puan alan yani full çekenler yerleşiyor.
Resmi program yayınlanıyor. Galatasaray Lisesi'ndeki bir öğretmen de onu uygulamaya çalışıyor. Ne bileyim işte Ağrı'nın bir ilçesindeki lisede görev yapan öğretmen de onu uygulamaya çalışıyor. Ağrı'daki lisede okuyan çocukun hazır bulunuşluğuyla Galatasaray Lisesi'ndeki öğrencinin hazır bulunuşluğu aynı olur mu? Vallahi zor. Haliyle okuldan okula farklılık gözükecektir arkadaşlar. Yani bunun nedeni de öğrencilerin hazır bulunuşluğudur. Yani puanla, dereceyle yerleşmiş öğrencilerden oluşan bir okuldaki öğrenme hızıyla, uygulanışıyla maalesef düşük puanlı, hazır bulunuşluğu olmayan öğrencilerin bir araya geldiği okuldaki öğrencilerin öğrenmesi aynı olmuyor. Burada öğrencinin suçu yok. Öğrencide kabahat aramıyoruz. Mesela kimi öğrencilerimiz var. İlkokuldayken öğretmen yüzü görmemişler doğru düzgün. Yani ilkokulu okuma yazma bilmeden bitirmişler. Hatta liseye geliyorlar. Lisede bile okuma yazmayı sökememişler. Niye? Adam akıllı öğretmen yüzü görmemişlerdir. Yani öğretmen atanmıştır. Öğretmen o köyde, o ilçede görev yapmamak için zırt pırt rapor mapor almıştır vesaire. Derken o çocuk zavallıcağız doğru düzgün öğretmen yüzü görmeden, ders görmeden mezun olmuştur. Bir liseye başlamıştır. Ondan sonra işlenen konuları adam akıllı öğrenmemiştir. Burada çocuğun suçu pek yoktur. Okulda gözlenendir işe vuruk program. Somutlaşan yani teoriden pratiğe dönüşen programdır uygulamadaki. Hangisi, neden somutlaşan? Soyut olan resmi programdı. Somutlaşan ise uygulamadaki programdır. İşe vuruktur, gerçekleşendir, öğretilen programdır. Uygulamadaki program. ÖSYM bana bunu nasıl sorar? Muhtemel şöyle soracaktır. Der ki öğretmenin de hayat bulan, efendime söyleyeyim, somutlaşan, teoriden pratiğe dönüşen işe vuruk program aşağıdakilerden hangisidir? Cevap uygulamadaki program olacaktır. Devam edelim. İhmal edilen diğer adıyla geçersiz programa gelelim. Hemen lise son sınıf yılınızı, son haftaları hatırlayın. Özellikle ikinci dönemi hatırlayın. Lise son sınıftayken ikinci dönem doğru düzgün ders gördünüz mü? Hayır. Neydi? İşte girmeniz gereken bir sınav vardı. Üniversite sınavı. Ona sıkıca hazırlanıyordunuz. Ya bazı dersler için şunu diyordunuz. Ya hocam bu dersten soru çıkmıyor. Lütfen beni bırak, ben biraz matematik çalışayım. Biraz paragraf çözeyim. Biraz tarih, coğrafya çalışayım. Biraz fizik, kimya, biyoloji çalışayım diye hocadan müsaade istemiştiniz. Misal bir resim öğretmeni, misal bir beden eğitimi öğretmeni vesaire branş öğretmenleri o günlerde, o haftalarda işlemesi gereken konuları işlemediler. Yani o kazanımlara ulaşamamıştınız siz. Orada bazı şeyler ihmal edilmişti. Resmi programın kasıntlı yani bilinçli ya da bilinçsiz bir biçimde öğretilmeyen, atlanan, eksik bırakılan, üstünkörü geçirilen boyutlarıdır.
Bazen öğrenci de istiyor bunu. Bazen öğrenci değil de öğretmen bunu istiyor. Mesela öğretmen bazı konuları çok önemli bulmuyor. Geçiştiriyor. Atlıyor. Öğretmen hastadır, sürekli rapor almıştır. Öğretilmemiştir o konu. Ben mesela öğrenci demiştir ki ya kardeşim, yani hocam bu konular bizim için çok önemli değil. Sınavda çok soru gelmiyor. Lütfen bunu biraz es geç. Bize çıkacak konuları anlat. Hoca da onları dinlemiştir. Oradan konu anlatmıştır. Ya da şöyle söyleyeyim. Bazen de olağanüstü durumlarda program ihmal edilebiliyor. Mesela şöyle bir tahminim var. İşte 2020 yılında bir virüs falan dünyayı sarıyor. Bu virüsten binlerce insan ölüyor. Bu ölümleri azaltmak, virüsün yayılmasını engellemek için de okulların tatil edilmesi sonucu bazı konu ve ünitelerin işlenmemesi durumu olabilir. Şimdi yıl 2018, şu an bunları söylüyorum. Bir baktın 2 yıl sonra ne bileyim bir virüs çıktı bir yerde. İşte o virüs dünyaya yayıldı. Daha evvel SARS, MARS virüsü vardı. Ebola, Mebola vardı. Ona benzer bir şey çıktı diyelim mesela. Sonra bütün dünyaya yayıldı. Okullar tatil edildi. Ne olur? Öğretilmesi gereken konular öğretilmemiş olur. Bu da ihmal edilen geçersiz program kapsamına girer. ÖSYM bana şu ihmal edilen geçersiz programı nasıl sorar? Der ki ya işte Ali öğretmen diye bir öğretmen var. Bazı konuları çok önemli bulmamıştır. Es geçmiştir. Ki önemli bulduğu konuları biraz daha geniş, geniş anlatmıştır. İşte Ali öğretmenin uyguladığı program hangisidir? İhmal edilen geçersiz program. Yani soruya baktınız, bir konu atlanmış, eksik bırakılmış, üstünkörü geçiştirilmişse bana sorulan geçersiz, diğer adıyla ihmal edilen programdır diyeceğiz. Umarım böyle afetler olmaz. Geldik en çok sorulan programa. Örtük program. Çıkmış soruları analiz edin arkadaşlar. Şunu göreceksiniz. En çok sorulandır. O yüzden çok önemlidir. Şöyle söyleyeyim, son 3 yılı çıkarın. Ondan önce çıkan bütün sorularda hep örtük sorulmuştu. Hatta daha ve belki derslerimde size anlatmışımdır. Bir kursiyerimiz vardı. O anlatıyor. Diyor ki hocam çıkmış soruları analiz ettim. Ya baktım PASNER'dan soru geldim, hep örtük, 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 örtük. Sınava girdim. 2017 sınavı. Soruları okudum, okudum, okudum. İşte şıklara bir baktım, örtüyü gördüm. Dedim ki la 13-14 defa örtük sorulmuş. Ya bu 15.'dir herhalde diyerekten tak örtüyü işaretledim. Daha diyor şansa o örtük değil de ekstra sorulmuş. Geçen yılda, önceki yılda arkadaşlar ekstra soruldu. Örtük sorulmadı. Belki önümüzdeki yıllarda tekrar örtük sorulabilir. Belki tekrar ekstra sorulabilir. Belki ihmal edilen sorulabilir. Bilmiyoruz. Ama istatistiksel olarak en çok sorulan hangisidir diye sorarsanız örtük programdır. Nedir örtük program? Kürtçe bilenler varsa beni daha iyi anlayacaklar. Şöyle bir kelime yazacağım. Behamdi. Behamdi ne demek? Kürtçe bilmeyenler için altın açıklaması yapayım. Kasıtsız.
Yani kasten olmayan, kendinden olan anlamına geliyor. Örtük program arkadaşlar resmi program gibi, uygulamadaki program gibi açık ve yazılı değildir. Tasarlanmamıştır. Peki nasıl oluyor? Informal. Informal ne? Plansız, programsız. Kendiliğinden ve gizil öğrenmeleri kapsıyor. Şu gizil öğrenmeye dikkat et. Yani örtük program kapsamında olan şeyler önceden planlanıp, tasarlanıp yazılan şeyler değildir. Nedir? Kendiliğinden gelişiyor. Nasıl oluyor bu? Ya, okul atmosferi etkiliyor. Öğretmenin hal ve hareketleri etkiliyor. Vesaire. Çocukta bazı değişimler oluyor. Ya, somutlaştırayım. Bir öğretmen diyor ki ya ben çocukları işte sahaya çıkarayım, orada öğretim yapayım. Mesela bir coğrafya öğretmenidir. İşte bitki türlerini diyor ki ya okulun bahçesine çıkartayım veya okula yakın bir yerde bir park varsa o parka götüreyim. Çocuklar parkta çiçekleri falan görsünler, bitki türlerini görsünler, tanısınlar. Bu esnada o geziye çıkan öğrenciler hani doğaya karşı da şöyle söyleyeyim biraz da doğa sevgisi oluşuyor çocuklarda. Şimdi öğretmenin amacı neydi? Öğrenciler yaparak yaşayarak öğrensin ki kalıcı öğrenmeler olsun. Esas amacı doğa sevgisi falan değildi. Lakin öğretmen öğrencileri götürdüğü geziye doğayı gezdirdi. Aa, ne olmuş? Çocuklarda doğa sevgisi oluşmuş. İşte çocuklarda oluşan bu doğa sevgisi örtüktür. Gizlidir. Çünkü öğretmenin öyle bir amacı yoktu. Öyle bir şey tasarlamamıştı. Bir gezi tasarlamıştı. Gezide amaç kalıcı öğrenmeler. Bitki çeşitlerini öğrensin diyordu. Bir de ne görsün? Çocuklar doğayı çok sevmiş. Doğa aşığı olmuş. İşte bu gizli öğrenmedir arkadaşlar. Kendinden gelişir. Kasıtlı değildir. İma edilen programdır. Resmi program dışındadır. Okul düzeni, disiplini, fiziksel, sosyal, psikolojik çevresiyle okuldaki eğitim personelince yani öğretmenlerce resmi program dışı sözlü, sözsüz verilen bütün iletilerle oluşan öğrenmeleri kapsar. Önemli bir konu olduğu için biraz da uzatmak istiyorum. Bir örnek daha vereyim daha iyi anlaşılsın. İki okul örneği düşün. Bir tanesi İzmir'deki bir genel lise. İzmir sokaklarına geldiği zaman ne görürsünüz? Ya her derenin üzerine Atatürk'ün resmi vardır. Hemen hemen her arabanın üzerinde Atatürk'ün imzası yazılmıştır. Hatta gençlerin kollarına falan ellerine baktığınız zaman Atatürk imzasını görürsünüz, hep dövme olarak yaptırmışlar. Okuldaki öğretmenlerin de Atatürkçü öğretmenler olduğunu düşünün. Kasıtlı olarak öğrencilere Atatürkçü olun denmese bile ya öğrenci ne görüyor? Sağa bakıyor Atatürk'ü görüyor. Sola bakıyor Atatürk'ü görüyor. Öğretmenin hemen yakasında Atatürk rozeti var. Efendime söyleyeyim sokağa çıkıyor. Sokak lambalarında Atatürk'ün resmi var. Heykelleri var, şu var, bu var. Haliyle o çocuk büyüdükçe Atatürk sevgisi artarak büyüyor değil mi? Evet. Bir de Şanlıurfa'da bir tane İmam Hatip Lisesi düşünün. İmam Hatip Ortaokulu düşünün her neyse. O İmam Hatip'te teneffüs zilleri bile çalarken ilahi şeklinde çalıyor.
Sağa baksa dini yazılar görüyor. Sola baksa dini tablolar görüyor. Panolarda, afişlerde hep dini argümanlar falan var. Dini anlatan şeyler var. Bu çocuk nasıl yetişir? Atatürkçü biri olarak mı yetişir? Urfa İmam Hatip Lisesi'nde okuyan çocuk? Hayır. Mütedeyyin bir çocuk olarak yetişir. Ama Urfa İmam Hatip Lisesi'ne gönderilen öğretim programıyla İzmir Lisesi'ne gönderilen öğretim programı aynıdır. Yani yazılan şey aynıdır. Lakin çevrenin etkisi, fiziksel, sosyal, psikolojik çevrenin etkisi çocuğun gelişimini etkiliyor. Yani gizli öğrenmeler ortaya çıkıyor. Yani örtük öğrenmeler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Örtük program arkadaşlar değerler, normlar, tutumlarla ilişkilidir. Ki zaten ÖSYM sordu mu %90 ihtimal değerlerden, normlardan bahsedecektir. ÖSYM örtük programı vakti zamanında nasıl sormuştu, nasıl sorar? Aha şu yazdıklarından sorar. Der ki informal, kendinden gizli öğrenmelerdir. Kasıtlı değildir. Resmi program dışındadır. Okul düzeni, disiplini falan şuyu buyu etkiliyse bu hangi program türüdür? Cevap örtük programdır. Kürtçe bilen arkadaşlar soruya baktınız, öğretmen yaptığı bir şey behand, yani kasıtsız bir şey var. İsteyerek bir şey yapmamış. Çocukta bazı değişimler olmuşsa bana sorulan örtük programdır diyeceğim. Ki ileride arkadaşlar program gelişimiyle ilgili çıkmış soru çözeceğiz. Bu örtük programla ilgili bol bol çıkmış sorun var. Hepsini tek tek analiz edince göreceksiniz. Aha şu kavramlar karşıma çıkıyor soruda. Geldim ekstra programa. Ekstra program nedir? Şimdi Kürtçe'den destek alacağım. Pardon, Kürtçe destek almayacağım da şöyle söyleyeyim. Diyarbakırlarca konuşulan bir kelime deriz ya. Babanın hayrına. Babanın hayrına. Önemli anahtar kelimemdir. Soruya baktım. Ali öğretmen babasının hayrına bir şey yaptıysa ekstra programdır. Yani yapılan şey yapmakta zorunlu olduğu şey değildir. Misalen tarih dersinde sen Göbekli Tepe'ye değinirsin tarih öğretmeni olarak. Lakin öğrencileri alıp Göbekli Tepe'ye götürmek zorunda değilsin. Baktım Ali öğretmenin bir plan program yaptı. Dedi ki ben çocukları bir geziye götüreyim. Nereye? Göbekli Tepe'ye. Hani tarihi daha iyi anlasınlar. Planını programını yaptın. Resmi izinlerini aldın. Çocuklara ne yapman gerektiğini anlattın. Çünkü kasıtsız değil. Aldı öğrencileri götürdü Göbekli Tepe'ye. Orada yaptığı şey ekstradır. Resmi programın dışındaki planlı. Şunun altını özellikle çizdim. Niye? Ekstra ile arkadaşlar örtük çok karıştırılıyor. Lütfen dikkat ediniz. İşin içinde plan varsa artık örtük değildir, ekstradır. Sosyal, kültürel, sportif, sanatsal etkinliklerdir. Yani mesela öğretmen aldı çocukları pikniğe götürdü. Amaç ne? Biraz daha kaynaşsınlar, sosyalleşsinler. Bu ekstra bir şeydir. Tiyatroya götürdü, sinemaya götürdü, benim bir panele götürdü vesaire bir yere götürdü. Bir maç izlemeye götürdü. Bu ekstradır.
Okul korosu, okul bandosu, öğrenci toplulukları ve kulüpleri, okul takımları buna dahildir. Misal beden eğitimi öğretmenleri okul takımları kurar. Lakin unutmayın arkadaşlar, zorunlu değildir bu ha. Yani her beden eğitimi öğretmeni okulun handbol takımını kurmak zorunda değildir. Ya kim öğretmen handbol takımı kurar. Kimisi kort tenisi takımı kurar. Kimisi voleybol takımı kurar. Kimisi futbol takımı kurar. O ona kalmıştır. Bu ekstradır arkadaşlar. Yani devlet şunu diretmiyor öğrenciye, öğretmene. Öğretmenim sen işte okulda madem beden eğitimi öğretmenisin bir futbol takımı kuracaksın diye bir zorunluluk yok. Kimi okulların futbol takımı var, kimisinin basket, kimisinin voleybol. Okuldan okula değişiyor. Amaçlıdır. Örtük gibi amaçsız, kasıtsız değildir. Planlıdır. Söylemiştik. Örtük gibi plansız değildir. Amaçlı ve planlı olarak sonradan okul tarafından resmi programa eklenen her türlü çalışma ve etkinliklerdir. Şunun altını çiziyorum, çok önemli. Resmi programa ekleniyor arkadaşlar. Ekstralar. Nasıl ekleniyor? Sen öğrencileri geziye götüreceksin. Kafana göre götürebilirim der misin? Hayır. Önceden bir plan program yaparsın ve bunu sınıf defterine yazarsın. Sınıf defterine yazman demek resmi programa eklemen demektir. İdareden izin alıyorsun. Kaymakamlıktan, ilçe milli eğitim müdürlüğünden, icap ederse valilikten izin almıyor musun? Tabii ki alıyorsun. Yaptığın bu izinler resmi programa ekleme olarak geçer değerli arkadaşım diyeyim ve program tasarısı hazırlanmasıyla da diğer videoya bırakayım.